Değerli basın mensupları, parlamentolar arası birlikle beraber işbirliği halinde parlamentolar göç ve mültecilere ilişkin mutabakatlar, daha güçlü uluslararası işbirliği ve ulusal uygulama nasıl sağlanır başlıklı iki günlük bir parlamenter konferans düzenledik. Bugün başladık, yarın da devam edecek inşallah. Biliyorsunuz son zamanlarda, özellikle son birkaç yıldır dünyanın gündemindeki en önemli konu diyebileceğimiz konu göç konusu. Bir küresel sorun haline geldi. Birleşmiş Milletler Yüksek Mülteciler Yüksek Komiserliği verilerine göre dünya genelinde bu sadece zorla dediğimiz cebren yerlerinden edilen kişilerin sayısı yüz milyonu aşmış gözüküyor. Bunların önemli bir bölümü de kendi ülkelerinin sınırları dışında bir yere gidiyorlar. Suriye kaynaklı göç krizinin de on birinci yılını doldurduğunu biliyoruz. Milyonlarca kişi halen Türkiye başta olmak üzere bilhassa komşu ülkelerde, Suriye'ye komşu ülkelerde sığınmış durumda. Son birkaç aydır da Ukrayna kaynaklı bir göç, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en hızlı büyüyen göç hareketi, yedi milyon civarında kişi göç etmiş. Bütün bu gelişmelerle birlikte göç konusu küresel gündemin ön sıralarına çıktı. Tabii küresel bir sorun diyoruz. Bu sorunun çözümünün de küresel olması lazım. Türkiye e, maalesef bu göç konusunda e, yalnız bırakıldı. Türkiye'ye gerekli katkının, desteğin, göçle ilgili küresel sorumluluğun üstlenilmediğini e, görüyoruz. Bunu müteadit defalarda ifade ettik. E, bilhassa bu göçe kaynak olan ülkeleri e, ve göçe sebep olan hususları ortaya çıkartan ülkelerin bu konuda sorumluluk almakta çok yavaş davrandıklarını görüyoruz. Hatta bunun ötesinde e, bilhassa Avrupa Birliği ve e, uç noktada Yunanistan'ın öncülüğünde e, göçmenlere karşı kötü muamelelerin, insan haklarına e, uymayacak, bağdaşmayacak, uluslararası hukuka aykırı muamelelerin yapıldığını da müteadit defalar tespit ettik, gördük, gösterdik. E, bütün bu çerçeve içerisinde biz e, parlamentolar arası birlikle Sayın Başkan e, Pacheco'la beraber Bu küresel sorun için parlamenterlerin bir araya gelmesi ve sorunu ve çözüm önerilerini birlikte müzakere etmesi, tartışmasının doğru olacağını düşündük. Ayrıca Türkiye'de yapılması, Türkiye tecrübesinin bilgi ve birikim olarak başka ülkelerin parlamenterleriyle paylaşılmasının faydalı olacağını düşündük. Aslında henüz daha Ukrayna'la ilgili göç meselesi gündemde değildi ilk konuştuğumuz zamanlar. Fakat o da gündeme geldi. Biraz daha bir konuyla ilgili farkındalık uyandıracak bir husus olarak bunu faydalı değerlendiriyoruz. Böyle bir konferansı tertip ettik. elli dört farklı ülkeden parlamenterler var, katılım sağladılar. Ben öncelikle Parlamentolar Arası Birlik, Birlik Başkanı'na ve bütün yönetimine teşekkür etmek istiyorum. Bu konudaki güzel işbirliği, verimli işbirliği için. Şüphesiz tabii bu toplantının organizasyonunda Türkiye Büyük Millet Meclisimizin çalışanları, bizim ekibimiz çok büyük e, fedakarca e, görev üstlendiler. Bütün arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Ayrıca tabii elli dört ülkeden katılım sağlayan bütün e, parlamenter arkadaşlara, e, bürokratlara, temsilcilere de teşekkür etmek istiyorum. İnşallah bu göçle ilgili e, sorunun küresel ölçekte anlaşılması ve çözümlerin de bu çerçevede e, önerilmesi, değerlendirilmesi, ayrıca tabii e, her ülkenin bu küresel sorunla ilgili sorumluluklarını üstlenme noktasında bir başlangıç olması e, arzusuyla, temennisiyle bu konferansın faydalı olacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum.